Peki buradan, buradan İstiklal Caddesi'ne gideceğiz.
Yani evet,
P K K'nın uzantısı Suriye'deki Y P G, P Y D vesaire, Suriye'den gelen mülteci akını, bilinmeyenler, kaçak olanlar, tespit edilemeyenler ve bugün e, geçtiğimiz günlerde Sayın Genel Başkan Yardımcısı Fikret Bayır'la yapmış olduğumuz programda bir gün önce, bombalar patlamadan bir gün önce e, demişti ki Sayın Bayır, e, yani çok büyük tehlike var.
evet, evet, evet.
E, bombanın üzerinde oturuyoruz demişti. Ben de hayır, atom bombasının üzerinde oturuyoruz demiştim. Bir gün sonra gerçekten İstiklal'de e, masum vatandaşlarımızı katlettiler. Çok büyük bir tehlike var. Bu tehlikeyi görmüyorlar mı Sayın Bakan? Yani o kadar fazla kaçak var ki Türkiye'de. İçinde yabancı istihbaratlar var, her türlü yapısal kullanıma hazır. Alçaklar, vatan hainleri de var. Yani ne olacak, nasıl tedbir alınacak? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii Türkiye'de çok büyük yanlışlar yapıldı ve bu yanlışları A K P iktidarı yaparken e, buna e, muhalefette sessiz kaldı maalesef.
Evet.
E, ve bu yanlışlıklar e, sonucu e, ülkemizde gerçekten e, en az on üç milyon e, geçici sığınmacı ve kaçak e, göçmenle e, baş başa kaldık. E, ve e, öteden beri Zafer Partisi olarak, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı e, Ümit Özdağ başta olmak üzere e, bizler e, bunun yalnızca Türkiye'de bir ekonomik ve sosyal e, tehlike e, ol-, olmanın ötesinde e, bir de güvenlik tehdidi olduğunu e, açıklamaya çalıştık ve maalesef olaylar e, bizi doğruluyor.
Evet.
Yani bu son olay da bizi doğruluyor. Çünkü e, bakın İçişleri Bakanı'nın e, insanın tüylerini diken diken edecek bir e, açıklaması oldu çok yakın geçmişte. Dedi ki e, yüz yirmi iki bin e, Suriyeli sığınmacının bizde kaydı yok dedi. Onları kaybettik dedi.
Çok büyük tehlike.
Yani onlar, <laughs> onlar ülke içerisinde kaybolmuşlar. Şimdi bu kaybolan insanlar kimdir? Daha önce IŞİD'le mi çalıştılar yoksa El Nusra'yla mı çalıştılar? Ee, ya da ne bileyim e, Filistin'den gelip Hamas üyesi miydiler? Ee, bu, biz bunları bilmiyoruz.
Amerika, Amerika'nın ürettiği, büyüttüğü, eğittiği kişiler mi?
Bugün
Fransa'nın mı, Almanya'nın mı, Yunanistan'ın mı, İsrail'in mi?
e, kişi, aynı, aynı şekilde tabii ki hiçbir şey bilmiyoruz.
Yani birçok şey sayabiliriz. Evet.
Ayrıca bakın e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla e, bizim Cumhurbaşkanımız e, e, bundan iki yıl önce bir görüşme yaptılar ve o görüşmenin hemen ertesinde e, sınırlarımızdan İran üzerinden e, daha önce e, Amerikalıların kullandıkları, e, silahlandırdıkları e, ama sonunda başarısızlığa uğrattıkları e, Afgan gençler, askerler, e, işsiz kalmış paralı askerler e, bizim sınırımızdan içeriye girdiler ve bunların e, bunların kaç kişi olduklarını, nerede ne yaptıklarını bilmiyoruz ama mesela e, Ankara'da beş kişiyi öldüren bir e, Afganlının, beş Afganlıyı öldüren bir Afganlının bu işi para yüzünden yaptığı ve sonunda e, Afganistan'a kaçabildiği e, konusunda e, günler sonra bilgilendirilebiliyoruz. Yani dolayısıyla bu örnekler ne kadar
Tehlike çok büyük, anladım. Yani çok büyük bir tehlike. Ulusal güvenliğimizle ilgili bayağı ciddi tehlikeler var.
çok büyük karşı karşıya.
Evet.
Yani sınır güvenliğini sağlayamazsanız zaten e, bu tehditler her zaman içinizde olur. Patlamaya hazır bombalar biçiminde. Ayrıca hem sınır güvenliğini sağlamıyorsunuz hem de zamanında bu insanları himaye etmişsiniz. Yani e, Suriye bunalımının başlangıcında da işte e, Esad'ı Esed yapıp e, onu devireceğiz diye e, ve <clears throat> e, şeyde e, Emevi Camii'nde Şam'da namaz kılacağız diye e, buraya haydutları çağırıp onları silah, Kuveyt'ten aldığınız, Suudi Arabistan'dan aldığınız paralarla silahlandırıp ondan sonra da e, bunları mesaiye gider gibi e, savaşmaya yollayıp yeniden akşam e, ülkenizde ağırlamaya e,
Özgür Suriye Ordusu'ndan bahsediyorsunuz değil mi Sayın Bakan?
düzen kurmuşsunuz. Ayrıca şimdi mesela İdlib konusu işin içinden çıkılabilecek bir konu değil.
Evet.
Çünkü orada Çeçen kökenliden e, Uygur kökenliye kadar dünyanın dört bir yanından gelen e, eli silahlı ve ne yapmak istediğini kendisinin de bilmediği e, bir takım insanlar var. E, ve bu insanlar e, Türkiye'ye de rahatlıkla sızabilecek durumda. E, dolayısıyla orada kendinize yeni bir Afganistan yaratmışsınız. E, ve o Afganistan'da Afganistan'la sınır güvenliğiniz de yok. E, aradan gelip geçenler var. Dolayısıyla böyle bir manzara karşısındayız ve e, hükümetin de bu konuda açıklığı yok, açık bir politikası yok.
Evet.
E, ne yapmak istedikleri belli değil. Bir gün diyorlar ki bu göçmenler bizim misafirimizdir, burada sonsuza kadar yaşayacaklar, entegre edeceğiz. Bakıyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İyi Parti'nin de daha önce söyledikleri bunlar. Bunları entegre edelim.